Herkese merhabalar sevgili izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı like etmeyi unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sizler için Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.